Seyirciler, yeni bir 5N1K programına hoş geldiniz. Uzun bir süredir CNN Türk stüdyolarına gelmiyorduk. Bugün önemli bir konuğumuz var. Hem onu ağırlamak için hem de 5N1K'da yıllardır yaptığımız gibi Türkiye'nin ve dünyanın farklı konularına bakmak için CNN Türk stüdyolarından hepinize iyi günler diliyorum. Bugün önemli bir konuğum var dedim. Sayın İlker Aycı, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu İcra Komitesi Başkanı. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk Cüneyt Bey. Ben de programınıza katılmaktan dolayı çok mutluyum. Büyük bir keyifle programlarınızı izliyorum. Bugün konuğunuz olmaktan da Türk Hava Yolları ailesi adına çok mutluyum.
En son 1,5 yıl önce 20 Mayıs'ta sizi konuk etmiştim ve pandeminin en sıcak olduğu dönemde biraz değişen dünyayı konuşuyorduk. Değişen Türk Hava Yolları'nı acaba ne olacak, ne bitecek diye konuşuyorduk. Hatta siz çok önemli açıklamalar yapmışsınız. Aradan geçti 1,5 yıl. Nasıl geçti 1,5 yıl?
Zorlu 1,5 yıl yaşadık. Çünkü gerek pandeminin içerisinde virüsün sürekli mutasyona uğraması, gerek dünyada karar alıcıların bu virüs karşısında geleneksel karar alma yöntemlerinin işlemediğini görüp yeni karar alma biçimlerine adapte olmalarının zaman alması, regülatörlerin çok hızlı karar değişiklikleriyle, ani kararlarla buna uyum beklemeleri ve bu uyumun çok ani olmadığında, çok çevik olmadığında şirketlere büyük yük getirmesi, yolcuyla şirketler arasında, havayolu şirketleri arasındaki güvenin aşınmasına, insanların seyahat iştahının zaten bir pandemi korkusu bir taraftan giderken bir de güveni ciddi anlamda zedeleyen bu ani karar değişikliklerinin, ani hızlı uygulama değişikliklerinin gelmesinden dolayı seyahat üzerine bir baskı oluşturduğunu gördük. Fakat zaman içerisinde hem yöneticiler alıştılar, dünyada karar alıcılar alıştılar. Türkiye bu arada pandemiyi en iyi yöneten ülkelerin arasında yer aldı. Türkiye çok hızlı normalleşmeyi başardı ve çok iyi bir diplomasiyle uçuş bakımından bizim önümüzü açarak ikili diplomasiyle hem Sayın Cumhurbaşkanımızın hem ilgili kurum ve kuruluşların, bakanlarımızın gayretiyle hep birlikte çok hızlı bir biçimde yeni döneme uyum sağlayıp uçuşların ülkelerle karşılıklı olarak başlaması konusunda adımlar atıp bu arada da kendi tedbirlerimizi, tasarruf tedbirlerimizi alıp çok hızlı uyum sağladık. Çalışanlarımız büyük bir özveri gösterdiler. Türk Hava Yolları ailesine ve bu dönem benimle çalışan tüm çalışma arkadaşlarıma müteşekkirim.
Siz o yayında hatırlıyorum demiştiniz ki biz bu krizde hiç kimseyi işten çıkartmayacağız. Çıkarttınız mı?
Çıkartmadık. Şöyle söyleyeyim.
Kaç bin kişi çalışıyor şu anda Türk Hava Yolları'nda?
Türk Hava Yolları'nda şu anda 60 bin insan çalışıyor. Bunun yaklaşık 28-29 bini ana şirketimizde. Kalanları da 17 iştiraki olan bir şirket olduğumuz için, 17 şirketli bir grup olduğumuz için iştirak şirketlerimizde çalışıyorlar. İş ortaklarımız da var bizim biliyorsunuz. Ortaklı şirketlerimiz de var. %100 bize ait şirketlerimiz de var. Şöyle söyleyeyim. Sadece bu sendika ile aramızda yaptığımız protokolü kabul etmeyen Orada bir maaş indirimi konusunda bir karşılıklı protokol imzaladık ve çalışanlarımız ve sendikalarımız büyük bir özveri gösterdiler. Şöyle söylemiştik, arkada kimseyi bırakmayacağız. Biz bu krizde kimseyi işsiz bırakmayacağız. Bize güvenen ve bunu takip eden ve bu konuda gelirinden fedakarlık eden kıymetli Türk Hava Yolları ailesi çalışanlarını da bu krizden çıkartacağız. Birlikte bu krizin dünyada en iyilerinden biri olmak, hatta en iyisi olmayı başarmak için çalışacağız. Ve tabii ki bunları o zamanlar söylerken karşınızdaki insanlarla bir güven tesis etmek kolay değildir. Ama Türk Hava Yolları çalışanları büyük bir aidiyet duygusu içindeler. Hak İş Sendikamıza bağlı olan Özçelik İş, Türk İş Sendikamıza, Türk İş genel yine çatısı altında Türk İş Konfederasyonu'na bağlı olan Hava İş Sendikamızın Genel Başkanı Sayın Ali Kemal Tatlıbal Bey'le de görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Onun ekibiyle bizim ekip de görüşmeleri sürdürüyorlar. Gerçekten sendikalarımız da çok ciddi bir özveri, çok ciddi bir sağduyu gösterdiler. Bizimle işbirliği yaptılar. Çalışanlarımızla birlikte anlaştık. Ücretleri indirdik. Pilotlarımızdan başlayarak söyleyeyim. Yer hizmetleri çalışanlarımız, kabin çalışanlarımız, şirketimizin içerisindeki tüm yöneticiler, uzmanlar, herkes en alttan en üste fedakarlık yaptı.
Peki bitti mi fedakarlık?
Fedakarlık hayır, henüz bitmedi. Çünkü pandemi de bitmedi.
Ne zaman bitecek? Çünkü pilotlardan mailler alıyorum. Pilotların maaşları indirildi, geri gelmedi diye.
Şöyle söyleyeyim, onlara bir sözümüz vardı. Şirket ne kadar iyileşirse, şartlar ne kadar iyileşirse, pandemiyi ne kadar aşarsak o iyileşmeyi bilançomuzda göreceksiniz. O iyileşmeler oldukça biz de dönüp sizle iyileşmeler yapacağız diye. Şu ana kadar belli iyileşmelere kademe kademe imza attık. Bunun ilkini Temmuz ayında yaptık. Daha sonra 2 ay evvel yeni bir iyileşme daha yaptık hemen. Ve şu anda da sendikamızla masadayız ve müzakerelerimize devam ediyoruz. Çok yakın bir zamanda da onlara yeni bir müjde vereceğiz. Tabii ki beklentiler çok yüksek olabilir. Ama şirketimizin şartları, pandeminin getirdiği özel şartlar, sektörümüzün şartları çerçevesinde ve onların ihtiyacı olan hayat standardını da bildiğimiz için onları mutlaka rahatlatacağız. Ama bu kademe kademe meydana gelecek olan bir rahatlamadır. Ama müjdeyi sene sonu gelmeden sendikalarımızla birlikte vermek istiyoruz onlara. Bunun için çalışıyoruz. Bunun için hem sendika tarafında hem bizim insan kaynakları tarafında büyük bir gayret var.
Mesela bu kur farkı sizi endişelendiriyor mu? Çünkü mesela pek çok doktorun, kalifiye insanların farklı rakip şirketlere transfer edildiğini görüyoruz. Çok kur farkından dolayı daha düşük rakamlara.
Aynen.
Mesela kaptanları transfer ediyorlar. 6.000 euro veriyorlarmış kaptana. Şimdi bir kaptana 2.000 euro veriyorsunuz. Normalde aldığı TL ile kıyasladığınızda paranın 3 katı.
Aynı şey mesela pilotlarda da zor bulunan bir meslek çünkü.
Aynen.
Çok uzmanlık gerektiriyor.
Pilotlarda, IT uzmanlarında aynen.
IT uzmanlarında böyle bir endişe duyuyor musunuz? Ya da bir adım, ne tür adımlar atıyorsunuz?
Tabii kurdan dolayı hiç endişe duymuyorum demek mümkün değil. Bunu söyleyemem. Gerçekçi olmamız lazım. Kur değişkenlikleri veya fiyat istikrarının herhangi bir biçimde risk altında olması tüm şirketlerin, tüm mesleklerin üzerinde bir baskı oluşturur. Bu baskının hafifletilmesi konusunda elimizden gelen tüm çalışmayı gösteriyoruz. Yani yükü tamamen çalışanlarına veren ve çalışanlarının sırtında yükselmeye çalışan bir yönetim anlayışımız yok. Çalışanlarımızın yaptığı fedakarlığın çok farkındayız. Aynı fedakarlığı yönetim olarak biz de onlarla birlikte yapıyoruz. Ve bu konuda geçmiş tecrübelere, geçmiş krizlere de baktığımızda, geçmişte de bizim çalışanlarımız fedakarlık gösterdiler. Biz daha sonra sendikalarımızla birlikte oturduk. O fedakarlıklarının mutlaka geri dönüşünü onlara şirketimiz geri döndükçe geri verdik. Böyle de bir geçmişimiz var. Dolayısıyla yönetim olarak ne zaman durum iyileşse bu iyileşmeyi çalışanlarımıza yansıttığımızı çalışanlarımız iyi biliyorlar. Ama ekonominin dış şartlarını, dış faktörleri biz yönetmiyoruz. Ekonominin ve bugün dünya ekonomisinin altında bulunduğu enflasyon baskısı, dünya ekonomisinin bugün içinde yaşadığı kur oynaklıkları, faiz baskıları bütün ekonomilerde şu anda bir zorlanma getiriyor. Çünkü 2 yıl boyunca durgunluğu önlemek için dünyada merkez bankaları ve devletler paketler açıkladılar. Piyasaya para politikalarını gevşettiler. Gevşeyen para politikaları bugün enflasyon olarak, kur değişkenliği olarak, fiyat değişkenliği olarak, fiyat istikrarsızlığı olarak bir istikrarsızlık oluşturuyor. Bizim bilançolarımızda da bu kur farklarının, kur değişkenliklerinin bir yansıması oluyor. Biz de planlarımızı yaparken hep şunu isteriz. En az bir yıl öngörülerimizin hem enflasyon bakımından hem kur bakımından öngörüleri taşımak isteriz. Bütçemizi, planlarımızı buna göre yapmak isteriz.
Taşıyabiliyor musunuz? Bu son bir aydır mesela şaşırdınız mı? Ya da sizi nasıl etkiliyor onu merak ediyorum.
Şöyle,
Yani akşam yatıyorsunuz kur 17 lira. Sabah kalkıyorsunuz 11 lira. <laughs> Akşama ne olacak bilmiyorsunuz. Mesela böyle bir hafta geçirdik bu hafta.
her şey güven ve istikrarla kaim. Güven ve istikrar olduğu müddetçe bütün oynaklıklar şu ya da bu şekilde dengeye gelir. Bir an piyasada regülatörler de, karar alıcılar da bu ani değişkenliklerden dolayı, bu ani oynaklıklardan dolayı etkileniyorlar. Ve beklenti yönetimi zorlaşıyor. Ve aktörler beklenenin tersine hareket etmeye başlayabiliyorlar ki ekonomide en istenmeyen şey budur. Beklenti yönetimi konusunda, güven ve istikrar konusunda oynaklık artmaya ve hızlı çıkıp inmeye başladığında elbette bu tansiyon gibi düşünelim.
Evet.
İnsan vücudunda da tansiyon ani oynamaya başladığında insan bir dengesizlik yaşar ve endişe duymaya başlar. Ama bence son atılan adımlarla Ortaya konan bakış açısıyla bu dengeye gelecektir, oturacaktır. Zaman zaman hareketlenmeler olduğunda paniğe kapılmadan güven ve istikrarı sonuna kadar koruyucu tedbirleri almamızın semeresini göreceğiz diye düşünüyorum. Bizi etkilemiyor mu? Kısa dönemli oynaklıklardan ziyade uzun dönemli gidişat bizi çok etkiliyor. Ya biz kısa dönemli oynaklıkları yönetebilecek durumdayız. Neden? Çünkü bilançomuzun bir kısmı yurt dışı gelirlerimize dayanıyor. Bilançomuzun bir kısmı, şimdi dünyada bakıyorsunuz önemli bir coğrafya kapalı şu anda. İşte Uzak Doğu'daki kısıtlamalar, kapalılıklar, şimdi Avrupa'da başladı kapalılıklar, kısıtlamalar, Afrika'da 10 ülkeye kısıtlama geldi çok kısa bir süre içerisinde ve kapalı olan yerlerden açık olan yerlere doğru filomuzu kaydırmaya çalışıyoruz. Kapasiteyi oraya doğru yönlendiriyoruz.